Barış diyen, çözüm ve süreç yaygarası koparan, kandil severler arasında bulunarak P K K'ya metiyeler düzen, hayatlarında her şey olup da bir tek Türk olamayan, Türk milletinin hakkını teslim edemeyen bu çürümüşlerdir. Bunlar ki yeri gelince komünist, yeri gelince liberal, bir gün demokrat, diğer gün otokrat, bazen Marksist, bazen özgürlükçü, işlerine geri gelince muhafazakar, işlerine gelmeyince ilerici sıfatlarını anında kullanabilmektedir. Bunlar ki işgal yıllarında İngilizci, Fransızcı, Wilsoncu sömürge soytarısıdır. Bugünkü zaman diliminde Kürtçü, P K K'lı, bölücü, bopçu, çözümcü olarak görülmektedir. Bunların kalbinde kilise, dilinde cami vardır. Her ortam ve fırsatta ısrarla söylediğim gibi tehlike büyüktür. Türkiye'yi tasfiye etmek, Türk milletini parçalara ayırmak konusunda fazla iştahlı olan bölünme aktörleri A K P öncülüğünde tüm milli ve manevi emanetlere düşmanca davranmaktadır. Eğer önlem alınmazsa, Türk milleti olup bitenleri fark etmezse, Başbakan Erdoğan'ın ustalık dönemi yıkımın, yıkılışın ve yok oluşun karanlık bir devri olacaktır. A K P'nin küresel hedefler doğrultusunda planladığı, ardından İmralı canisiyle kurduğu ihanet masasında son rötuşlarla olgunlaştırdığı ve nihayetinde ilan ettiği Yeni Türkiye vaadi bu felaketin sadece bir bölümüdür. Üzülerek söylüyorum ki ülkemiz A K P tarafından sürüklendiği uçurumun kenarında, üzerinde derin ve karanlık senaryoların test edildiği kobay bir ülke durumuna düşürülmüştür.